Arkadaşlar selam. Aydınlatma işine giriyoruz bugün. Ayna altı, alt ve şunları ışık çekeceğiz. Çektim daha doğrusu da nasıl çektiğimizi anlatacağım size. Detaylı video yok maalesef. YouTube'da da yok, hiçbir yerde yok. Şimdi bakın şuradan tavan lambasından elektrik alacağız. Şunu söküp devam edeceğim. Tavan lambası söktükten sonra en büyük problem burada uçları bulmak. Uçlar bunlar standart. Bakın soketin altında 1, 2, 3. çizgili kablo eksi, en baştaki artı. Buradan tavanın içinden iki tarafa artı eksi çift kablo çekiyoruz. Bunu sökerken dikkat edeceğiniz şuradan tornavidayı şuradan sokup şuradan şu dile bastırıyoruz. Şu dile bastırıp lambayı aşağı, ona dikkat edin. Şu metal yukarıda kalacak bak. Metal ayaklarını kırmamasına dikkat edin. Buradan çektiğimiz kabloyu şuradan şu alttan döşemenin altından şöyle getirip fitili açıyoruz şu şekilde. Fitili açıyoruz. Şöyle aşağı çektiniz mi çıkar bu. Kirli olmuyor. Bakın şöyle çıkar. Kablo da buradan şuradan geçiyor. Şuradan geçiyor. Burayı kapatalım. Buradan aşağı indirip şuradan fitilin altından doğru. Şurada ek var. Fitilin eki vardır. Bakın şurada. Şurada. Buradan kenardan şu hortumu kullanamıyoruz. Hortumu kullanamıyoruz çünkü hortum içi yukarıya çıkıyor. Buradan da karşılığını bulamıyorum. Onun için şuradan siyah kablo çektim ben içeriye. Buradan kapının içini şunun dibinden şuradan kapının içine soktum. Ondan sonra buradan ek alıp tekrar yukarıdan gelen kablonun ek alıp şu alt tarafta gördüğünüz bakın LED'i görüyorsunuz. Yakıp da göstereyim size.
Şu leddir. Şuraya şuradan geçiyor. Alttan görünmeden oraya çekip bağlı. Daha sonra panzotu sökeceğiz. Bakın. Bu şekilde çıkar. Şöyle koyalım. Bunun içinde iki tane tors cıvata var. İki tane tors cıvata var. Burada bir. Şunun içinde. Yaklaştırayım biraz. Bir de şu içerideki kapağı çıkarıp altında bir tors daha var. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane daha cıvata sökeceğiz. Söküp devam edeceğim.